I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
Nereye atladın lan? Eve mi?
Military.
Ya evlere mi atladım?
Ehe, direkt evlere. Bu C'yi alıyoruz direkt.
Hangi eve giriyoruz?
Kanka ilk C direkt direkt.
İlk önce evin çatısına bak. Oy, ekran kartım yandı lan resmen. Güzel oyun olacak benziyor. Lan ne çatışma başladı direkt. Sakin, relax. Biraz adamlar bir silah toplasaydım. Adam da böyle karşılık verir ama.
Ne kanka?
Adam diyorum böyle sana karşılık verir. Neredesin? Neredesin? Göster de bari SKS var elinde, başka silah yok. Tam karşı binada. Bir evde Esat. Binamızda adam var. Esat adam var, iki kişi Esat. Esat. Birini aldım Esat. Mermi yok. Esat mermi yok. Alırsın Esat ya. Tut beni, tut beni, tut beni, tut. Adamın canı yok diyorum, sen hiç dalmıyorsun.
Koray bende iyi bir kasma oldu kardeş, yalan.
Tabancayla da tabanca.
Yalan malan değil.
Kanka tabanca çektim, ne yapayım? Bir şeyim kalmadı.
Koray benim lootum var kanka, sen bak sen bak. Ben sadece yelek alacağım.
Kanka iki sniper'la oynayacağım. Mini şey.
Hatta M4 var hatta. Bizim durduğum daha yeni durduk ya biz. Onun altında M4 var.
Kanka şimdi M4'ü alırım. Ama şu an 7.62 ile mini atarsam yakın mesafede bitiririm. Adam tam karşı binamda. Yoksa M4'ü alırım ya.
Koray ne diyorsun? Koray.
Sıkıntı değil. Ben M4'te de çok sağlam oynuyorum. Ama mini'yi alırsam SKS ile beraber çok sağlam olur.
Koray bu ev bizim, gel gel.
İkisi de otomatik ya. Sen o evde kal.
Geliyor mu?
Ben de bu evde.
Lan burada adam yok mu?
Bu evde kal, bayılmamaya dikkat et.
Adam var Koray, adam var.
Adam nerede olduğunu gördüm oğlum. Adam şey yaktı. Düşme sakın.
Bir tanesi gitti. Bu tekti.
Hangisi? Benim binadan.
Adam dışarı çıktı, sürünüyordu. O binada adam var daha. Adam var o binada daha. Ya mini'yi bundan seviyorum ya. İki mermi ya. O karşı binada adam var ha daha. Bak bombalıyor sana.
Kanka ben bombaladım da.
Ben aşağıdan M4'ü çekeyim.
Kanka burada ben seni bekliyorum hadi.
M4 hangi taraftaydı?
En altta sen en altta kanka.
Düşman görüldü.
Daha yeni durdun.
M4'ü çekeyim de SKS'yi bırakın. Hadi rush. Ama dikkatli rushlayalım. İlk önce sesi alalım.
Koray gel, Koray gel.
Adam var, adam var. Esat arkamızdalar. Gel hiç riske atmayalım. Arkadakilerini temizleyek. Kastı. Direkte adam öldürmüşler.
Koray geliyor mu?
Direkte demek ki adam var. Neredekini vuruyorsun? Gelin mi?
Kanka yok yok yok. Birisi gerçekte. Nereye?
Oğlum adam karşımda karşımda. O merdivenin altında. Bom. Düştü bombaya. Lan bombayı içine attım. Bu adam çatıya çıkacak. Kar var, kara alamayacağım şimdi. Dürbünüm yok.
Koray basabilir mi Koray? Gel.
Ben her türlü basarım ama kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Hangi konteyner hangi taraf?
Gel gel oğlum 2 2 2 oynuyoruz. Gel gel beni takip et, beni takip et.
Lan başka taraftan sıkan var. Oğlum bana başka taraftan sıkan var. Salih'in o evi. Salih ufak. Esat ufak evden sıkan var Esat.
Tamam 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 ben aldım adamları. Sen sakin ol gelme.
Lan tarıyor lan, ne piç mi taradı piç. Salih tarıyor. Adamı gördüm. Bu adamda izleme var. Tam kaç Esat.
Adam can basamamış lan demek ki. Dürbün var mı onda?
Kanka 4 4 atarım.
Kanka 4 at. Esat şu botu vur ya. 4'e attın mı sen? Ben gideyim kara alayım.
4 burada oğlum, yere attım işte.
Ama ben gideyim kara alayım geleyim. Ailem kar kullanmasını öğrensin ya. Hadi gidelim.
Koray 8 eş.
Sağlam işte. Bende de iş var. Sana saldım. Kıymetim bil. Hadi şu rootlara bakak da tüye en arkadaki adamlar gelmeden alana gerek.
Koray 6'ya ne diyorsun?
Ha?
6'ya.
Sesin gelmedi.
Gel gel sana 8 atayım ya. Şimdi al, ben 6'yı sevmiyorum. Arkada sıkan vardı, o kimdi ya, ben merak ettim ama neyse.
En arkadan sıkan biri vardı da. Ben hiç uğraşmak istemedim. Onda öndekiyle uğraşmak istedim. Öndekine vurdum. Sen tek attın zaten. Kaç mermi attın onu?
Kanka vallahi bilmiyorum ama lazerle vurdum. Bilmiyorum hani. Yani 10-15 mermi vardır, bilmiyorum hani.
10-15 çok lan. Adama ben vurdum zaten. Can basmamış zaten adam.
Kanka 25 mermi vardı galiba, o videodan izlerim ben. Koray araba yok.
15 mermi çok iddialı.
Araba yok.
Bak hele bende son bir tane kit var ha.
Git atarım 5 tane var. Kanka bu bak ölüm makinesi ya, senin ölme ihtimalin çok yüksek şu an.
Kanka bende deseni meseni gözükmüyor ondan dedim işte. Sizde kendinde gözüküyor bilmiyorum. Ben ondan dedim ya desenlerin gözükmüyor. Şeyleri indir. Bu tarafa doğru araba geçti ha. Vaz geçti. Mesela son 4 kişi. 2-2.
Hile ya bu adam.
Şüpheleniyor. Bence buraya durma, burada adam var. Ya da dur ya. Tam dur. Bir oynayak. Ayrılma.
Koray bayağı bir
Oy. Kasıyor.
kırmızı ev geç, kırmızı ev kanka gel.
Lan ben kulaklıksız oynuyorum ya.
Kırmızı ev. Gel gel.
Bilgisayarın önünü yaptırmam lazım. Geliyorum kırmızı eve geçecek.
Kanka benim şu an eski bilgisayar olsa şu an yıkılmıştım.
Kanka ben kulaksızlık oynuyorum ya, ondan ses kasamıyorum. Şeyle, sesi şeyden almak zorundayım.
Haritadan almak zorunda. Ben haritaya bakarak oynuyorum. Gördüğüm kişinin kafasına sıkarım abi. Drop düşüyor karşıya. O zaman bunlar arkadan gelecek.
Kanka alanı bekliyor ondan sonra ya. 8 leş lazım. 8 leş var zaten.
Alanı buraya verecek de. Bunlar ya arkadan gelecek. Büyük ihtimal. Esat yere yattık. Şey yapma. Elimiz boş boşuna bile etme. Buraya kadar boşuna oynamaz.
Pusucularsa
Benim tahminim bak. Benim tahminim yılan çoktur. İlk önce gördüğün kişiye işaret atıyorsun, sonra bana veriyorsun. Kafanda öyle gösterme mermiyi.
adamlar geliyor.
Sık. Lan oğlum vursaydın bari lan. Bomba at. Molotof attı. Yanıyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Koray canı çok az. Koray buraya aynı
Adam hile. Bak da gör kesin.
bomba geldi kanka.
Yok ya baba, bu adam kesin hile.
Geldi geldi geldi.